Doğrudur. Minibüsleri caminin oraya yolla. Aşağıya geldiği zaman vatandaşlar minibüsler gelir oraya.
Oh Allah sana şükür olsun. Burayı
Yani, e, o yol ağzından yukarıya çıktığı zaman az ileride cami var.
Evet, şu anda şu gördüğünüz çök, çökmüş olan yerin üst tarafından sağlam yere gelebildik.
Devam et. Ee, sol tarafta bir yol ağzı var. Bir
Şu an grubun geri kalanlarını bekliyoruz.
doğru dümdüz geliyorsun.
Bir kısım geldi. Ekip de bizi karşıladı hemen.
Yukarı doğru dümdüz gel.
Su alabilirsiniz.
Hiç sağa sola sapma, yine
Aylin, Suyu nerede çocuğun?
Evet.
Suyu nerede?
Şu önde, önde çocuğun suyu.
Abi abi abi.
Şu an bir tane dozer çalışıyor.
Bakayım. Bakayım.
Nereye gitti?
Dikle. Dikle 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 dikle.
Herkes iyi Allah'a şükür. Şu an çaylıklardan hiç bilmeyen müşterilerimiz var. Onlar biraz yavaş gelmek zorunda kaldılar.
Ay Vicky.
Ee, şelale de gözüküyor. Şelale bizim tesise giden üst yoldaki yerlerde iki üç yerde çığ var. Aşağılarda köy tarafında var. Yağmur yağmadan sağ salim geçtik sıkıntılı yeri. Şu an diğer grup bekleniyor. <laughs> Evet. Diğer grubu bekliyoruz. Tamam. Şu anda biz devam ediyoruz.
Geliyor. O ekibi e, bizim araçlar var, oradaki araçlar var.
Herkes iyi, merak etmeyin, tehlikeli yerler geçildi. Buraya ne deyiliyordu Aykan? Armut Düzü'ndeyiz şu anda. Ekipler diğer grubu bekliyor. Ama durum görüyorsunuz. Burada da çığ olmuş bir ufak. Ben canlı yayını kapatayım buradan, yoksa yürüyemeyeceğim.